She's a whore. I love it.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere Minecraft Pocket Edition'da nasıl blaze farmı yapılır kolay bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar spawner'ın hiç ben ellemedim spawner'ı, yani direkt bulduğumuz gibi arkadaşlar. Spawner'ın her yanına 5 blok gideceğiz. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu her yerde yapacağız arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, şimdi üstünden de 2 blok mesafe bırakacağız. İsterseniz 3 de olur. Altına arkadaşlar bak burası çok önemli. Spawner'ın tam altından 3 blok bırakacağız. Spawner'ın tam altından 3 blok bırakıp arkadaşlar geriye kalan bütün alanı kare içine alıp blokları da yok parçalayacağız arkadaşlar. Ben o işlemi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim ve yaptım dediğimi. Çıkarsam göstereyim. Arkadaşlar 5'e 5'lik yani 11 11'lik bir yer kapattım arkadaşlar full. 3 6 6 blokta yüksekliği var arkadaşlar. 11 uzunluğunda, 11 genişliğinde arkadaşlar, 6'da yüksekliğinde bir fanus yaptım. Camdan yaptım ben arkadaşlar. İsterseniz farklı bir blok da olur yani. Ben ikisi de gözüksün diye camdan yaptım ama fark etmez. Şimdi arkadaşlar en önemli yerine geldik. Şu arkadaşlar spawner'ın üzerine her zaman blokla kapatın. Üstünde spawn olmasınlar. Arkadaşlar normalde bir lav dünyada 8 ama dünyada 6, Nether'da 8 blok gider. Biz burayı 11 yaptığımız için arkadaşlar bu lav buraya yetişemiyor. Bunu da sağlayabilmek için arkadaşlar ikişer blok buralara arkadaşlar yükselteceğiz.
Laser de var ya. Tamam arkadaşlar, yaptım burayı. Niye buraya bunu koymuşlar? Bakın arkadaşlar, buraya kadar geldi tam bir şekilde. Bunlar neden şey yapmıyor? Son gücü eklendi bana. Evet arkadaşlar, bu da buraya gelmiyor. Bunu da bu şekilde yapmayacağız. Bunu buradan bir blok kırıp öyle götüreceğiz. Önce arkadaşlar orayı kırmadan. Evet arkadaşlar, geri geldim ve bu sefer sorunu çözdüm. Bir iki şey araştırdım arkadaşlar. O lavla sürüklenme olayı sadece Minecraft PC'ye gelmiş. Yani Minecraft Pocket Edition'da yok. Ben de farklı bir yöntem buldum arkadaşlar. Bu da çok verimli. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunları öldüreyim de göstereceğim size. Bunlar çünkü lag yaptırır arkadaşlar çok aşırı. Çok da aşırı var ya. Arkadaşlar işte buraya bir tane auto clicker koyacaksınız. Bakın yukarıda deli dehşet geliyorlar. Çok da verimli bir sistem yani. Arkadaşlar bu sistem genel olarak yani nasıl söyleyeyim size. Ne denir ona? Slime block'la şey arkadaşlar. Yani slime block'la kullandım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bütün her yere paketlenmiş buz koydum arkadaşlar. Şuralara cam koydum ki şunun arkasına geçiyorlardı bazen. O da yenisinin spawnlanmasını önlüyorlar. Böyle iki yana savuruyorum arkadaşlar. Böyle oradan gele gele buraya düşüyorlar. Buradan da arkadaşlar buradan geliyorlar. Bakın. Geliyorlar, düşüyorlar. En uzaktakiler bile geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bir de arkadaşlar şuraya tuzak kapısı koydum. Burada blok varmış gibi düşünüp geliyorlar arkadaşlar. Oranın sakin olduğunu düşünüyorlar. Onun için geliyorlar. Buraya da geliyorlar ama arkadaşlar buradan kaçacak yön olmadığını görünce oraya gidiyorlar. Bakın direkt.
Biraz şu burada takılabiliyorlar arkadaşlar. Şunların üstünde falan durabiliyorlar. O da bakın arkadaşlar çok gelince o sonunda gider. Birazdan hepsi düşer oraya. Arkadaşlar burada en sıkıntı olan zaten şu slime topunu yapmak. Onu da bir slime farmı yaparsınız arkadaşlar. Onun da videosunu çekerim isterseniz. Şu lavla sürüklenme olayı Minecraft Pocket Edition'a da gelse güzel olur. Sadece PC'ye gelmiş. Neden bütün iyi özellikleri PC'ye getiriyorlar da Pocket Edition'a getirmiyorlar onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar buraya da bir yandan da düşüyorlar yani. Burası da dolu bayağı. Öyle sanmayın burayı. Buraya arkadaşlar yağma kılıçla geleceksiniz. Zaten bosslardan sonra en çok XP Blaze düşürüyor arkadaşlar. Bir de Blaze Rod. Bir tane Blaze Rod arkadaşlar 12 tane sanırım item pişirebiliyordu fırında arkadaşlar. Kömür alt yani kömürün 2 katı. Başka ne vardı? Kurutulmuş varak bloğu da arkadaşlar 20 iş yapıyordu. Onun da bir tık altında yani 8 tane. Onu da arkadaşlar kurutmak için pişirmeniz lazım. O da daha masraflı. Bence en iyisi bu. Yağma bir kılıçla geleceksiniz arkadaşlar buraya. Çatır çutur. Game Mode'e geçeyim arkadaşlar da saldırabilirler. Ha arkadaşlar durun onu da göstereyim saldırmalarını önlemek için. Buradan arkadaşlar bir tane yarım blok alıyoruz. Şunları öldürelim tabi önce. Yenisi gelmeden. Değil. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Gelse bile game mode yani hayatta kalma modunda bile olsak göremezler bizi artık. Bir de arkadaşlar o şey sistemi çok lag yaptırıyor, bunu da söyleyeyim buradan. Bakın arkadaşlar deminden beri 14 level oldu. Bakın beni gördü arkadaşlar, ateşlendi, şimdi ateşi gider. Aynen. Şuraya arkadaşlar cam değil de başka bir blokta koyarsanız sizi de görmeyebilir yani.
Geldi, ben vurdum, geri gitti. Her neyse. Gelirler şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok stabil çalışmıyor. Çok aşırı hızlı değil ama bir geldiğimizde bayağı bir geliyor. Şuraya da arkadaşlar şey koyarsak bir dakika. Hayır, yapma. Yapma. Game mode creative. Şundan koyarsak arkadaşlar görmez. Bunu koymayı unutmuşum zaten. Değil, bu neredeydi? Bunu alalım arkadaşlar, belki ölürüz. Buna belli olmaz. Aynı arkadaşlar öldüm. 2 saat burayı aradım, bu kaleyi. Onun için bir daha ölmek istemiyorum. Böyle görmemeleri lazım arkadaşlar. Aynen bak. Ben dibine de girsem görmezler. Ve böylece istediğiniz şekilde öldürebilirsiniz arkadaşlar. Yağma bir çubuğunu, aman yağma bir kılıcınız olursa arkadaşlar daha çok item düşürürsünüz. Yani arkadaşlar o kadar da yavaş değil, bayağı bir hızlı. Bir de arkadaşlar bunun bazen spawnerlı şeyler geliyor. Nasıl söyleyeyim? Kaleler geliyor arkadaşlar. O kalelerde bunu yaparsanız iki kat verim daha güzel olur. Bakın arkadaşlar bir tanesini öldüreyim. Direkt 16 yaptı iki tanesi yani ya, bir tanesi çeyrek XP dolduruyor. O derece çok XP veriyorlar. Bir ton XP verdi arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.